Diğer bir hadisi şerifte, namazda saflarınızı düzgün yapınız. Aranızda açık yer bırakmayınız ki şeytan aranıza girmesin buyuruldu. Osman bin Asi der ki, ben Rasulullah'a benimle namazım ve kıraatim arasına şeytan nasıl girer dediğimde şöyle buyurdular. Seninle namazın ve kıraatin arasına giren şeytana hunzeb denir. Sen onu hissettiğin zaman Allahü Teala'ya sığın. Yani Euzu oku ve 3 defa sağ tarafına üfle. Ben bunu yaptım. Allahü Teala onu benden giderdi. Meşhur hadiste bildirildiği üzere Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hitaben, sizin her birinize musallat bir şeytan vardır. Ancak Allahü Teala bana yardım etti. O şeytan benim elimde teslim oldu buyurdu. Allahü Teala takvadan sonra şeytanın zararına uğrayan kulunu Araf suresi 201. ayetinde şöyle açıklıyor. Allah'tan korkanlar kendilerine şeytandan bir vesvese dokunduğu zaman Allahü Teala'yı ve azabını düşünürler. Bir de hemen bakarsın ki onlar doğru yolu bulup şeytanın vesvesesini atmışlardır bile. Böylece kalbin cilasının Allahü Teala'yı anmak olduğunu ve ancak Allahü Teala'yı anmakla kalplerden zulmet ve gafletin giderilebileceğini bildirmiştir.